Türkiye Büyük Millet Meclisi Enerji, Sanayi, Ticaret, Bilgi ve Teknoloji Komisyonu'nun çok değerli başkanı Sayın Altınyıldız, Yalduz, Sayın Valim, değerli milletvekillerim, enerji piyasasının çok saygıdeğer başkanı, üyeleri, kamu ve özel sektörümüzün çok değerli temsilcileri, kıymetli konuklar, değerli basın mensupları, ben de 11. Türkiye Enerji Zirvesi'nde sizlerle bir araya gelmekten duyduğum memnuniyeti ifade ederek sözlerime başlamak istiyorum. Geçen yıl salgının zorlu koşullarından dolayı maalesef bir araya gelemedik. Bu yıl adeta geçen yılın acısını çıkarırcasına çok yoğun bir program var. Dünden bu yana yenilenebilir enerji, elektrik üretim, dağıtım, ticaret, doğalgaz iletim, dağıtım, keza akaryakıt ve rafinaj sektörümüzün temsilcileriyle bir araya geldik. Görüşme fırsatı bulduk, yakaladık. Sektörlerimizin taleplerini, sorun ve önerilerini birinci ağızdan dinledik. Ülkemizin ve dünyanın içinden geçtiği bu dönemde piyasa aktörleriyle iletişimimizi her zamankinden daha güçlü tutuyoruz. Bütün sorularımızın cevaplarına diyalogla, karşılıklı iletişimle, anlayışla ve birbirimizi dinleyerek ancak ulaşabiliriz. Sektörümüzle olan bağlarımızı bu dönem daha da güçlendireceğiz, daha da geliştireceğiz. Enerji sektörümüz gerek iş hacmi, gerek sağladığı istihdam, gerekse de ülke ekonomisine sağladığı devasa katkıyla Türkiye'nin büyümesinde motor güce sahip sektörlerin belki de başında geliyor. Kamu ve özel sektörün 20 yıllık uyumu ve temposu ülkemizi dış desteklerle ayakta durabilen bir pozisyondan güçlü, istikrarlı, güven veren bir noktaya taşıdı. Bugün geldiğimiz noktada sağlam bir altyapıya sahip, krizlere daha dirençli, orta ve uzun vadeli stratejileri hayata geçirebilen bir ekosistemden bahsedebiliyoruz. Elbette bazı zorluklarla da karşılaşıyoruz. Dünyada enerji fiyatları hiç kimsenin öngörmediği bir şekilde hızla artıyor, yükseliyor.
Geçen yıldan bu yana baktığımızda Brent petrolün fiyatı iki katına, hatta bir miktar üstüne çıkmış. Kömür yaklaşık 5 katına, doğalgazın fiyatı ise neredeyse 9-10 katına kadar rekorlar kırarak yükseldi. Elektrik tarafında ise elektrifikasyonun hızlanması kapsamında elektrik talep tahminleri de güncellendi. Almanya'da verimlilikten dolayı elektrik talebinin düşmesi beklenirken Japonya nükleer santralleri yeniden devreye almaya karar verdi. Ve bugün artık bakıyorsunuz Avrupa'da da elektrik fiyatları zirvede. İngiltere'de bir dizi tedarikçi piyasadan çekilmek zorunda kaldı. Diğer ülkelerde yeni tüketici almak istemiyorlar. İşte petrol fiyatlarında ise görünüm nasıl olacak? Piyasalar yumuşayacak derken fiyatların çok dirençli olduğunu da gözlemlemiş olduk. Yılbaşında aslında muhtemelen özellikle petrol sektöründe ve ondan etkilenen sektörler bütçelerini yaparken herhalde 50-55 dolar varil başına bir petrol fiyatı öngörmüşlerdi. Bizim de bütçelerimiz bu kapsamdaydı ama geldiğimiz nokta hakikaten hiç kimsenin beklemediği yüksek seviyelerde gerçekleşti. Elbette bu süreçten bizler de etkilendik. Ama geldiğimiz nokta şunu gösteriyor ki en hızlı toparlanan ülkelerden birisi olduk. Mevcut sıkıntıları aşmak için hükümetimiz her anlamda gerekli tedbirleri alıyor. Vatandaşlarımızı, üreticilerimizi, sanayicilerimizi, müteşebbislerimizi korumak için her türlü aracı, her türlü imkanı seferber ettik ve zorluyoruz. Elektrik, doğalgaz ve akaryakıt fiyatlarında yaptığımız sübvansiyonla vatandaşlarımıza 127 milyar liralık destek sağladık. Biliyorsunuz geçtiğimiz hafta Sayın Cumhurbaşkanımız faturalardaki TRT payı ve enerji fonunun kaldırılacağını da açıkladı. Her iki fonun kaldırılmasıyla birlikte vatandaşa vereceğimiz destek yaklaşık yıllık 3 milyar seviyesinde olacak.
Kıymetli misafirler, bizler milletimiz için ter dökerken, öte yandan psikolojik baskılarla, çeşitli manipülasyonlarla, karalamalarla, yalan yanlış istatistiklerle Türkiye'de yatırımcılarımız üzerinde olumsuz bir hava yaratılmak isteyen bir grup da var. Öyle ki uluslararası kuruluşlara, uluslararası yatırımcılara Türkiye'ye yatırım yapmayın diyecek kadar pervasızlaşan bir gruptan bahsediyorum. Kendi milletini, kendi devletini dışarıya şikayet edebilecek, burada yatırım yapmayın diyebilecek kadar gözleri ve kalpleri kararmış bir topluluk maalesef. Öyle ki enerji sektörü içinde kara senaryolar yazanlar, yatırımcılar için kara bulutlar estirmeye kalkanlar, Türkiye'nin enerjide nereden nereye geldiğini aslında en iyi bilenlerdir. Şimdi 90'ların Türkiye'sine dönüp o dönemdeki enerji kesintilerinden bahsetmeyeceğim. Bunu bu salondaki hazırun zaten en az benim kadar iyi bilir. Ancak daha da önemlisi enerjide büyük bir zihniyet değişimi ve dönüşümü yaşandı. İçine kapalı, monopol, devlet tekelindeki enerji sektörü hızla yatırımcılara açıldı. Devletin daha önce yatırım yapmadığı rüzgar, güneş gibi alanlarda büyük bir sıçrama yaşandı. Doğalgaz kullanımı belirli bir alana sıkışmışken sadece 5 büyük ilçemizin 50 ilçesinde, 5 büyük ilimizin 50 ilçesinde doğalgaz varken bugün 81 ilin tamamında ve birçok ilçemizde, beldelerimizde dahi gaz kullanılıyor hale geldi. Bugün artık nükleerden, Karadeniz gazından, yerli lityumdan, rekor kıran altın üretiminden, yerli enerji teknolojilerinden, 100 bin megawata yaklaşan elektrik kurulu gücünden bahsedebiliyoruz. Enerji sektörü bu denli kısa bir zamanda büyüyecek, gelişecek deselerdi çoğumuz belki de buna inanmazdık. Enerji sektörünü yatırımlar açısından cazibeli kılan yasal düzenlemelerin yanı sıra özellikle de yerli ve yabancı yatırımcının bu alana olan yoğun yatırım iştahı da sektörümüzün hızlı büyümesine katkı sağladı.
Özellikle YEKA'larla birlikte yenilenebilir enerjinin yıllar içerisinde katlanarak büyümesi bunun en güzel örneklerinden birisi. Bu model hem enerji talebini karşılama, hem rekabetçi fiyatlandırma, hem de teknolojinin yerlileştirilmesi noktasında Türkiye'ye önemli katma değer sağlamaktadır. Yenilenebilir enerji kurulu gücümüz 2021 yılı Ekim ayı sonu itibariyle yaklaşık 53 bin megawata ulaştı. Bugün kurulu gücümüzün %53,4'lük kısmı yenilenebilir enerji kaynaklarından oluşmaktadır. 2020 yılında yenilenebilir enerji kurulu gücünü en çok artıran dünyada 9. Avrupa'da 4. ülke olduk. 2020 yılının başından itibaren devreye alınan kurulu gücümüzün tamamına yakını yenilenebilir kaynaklardan oluştu. Milli enerji ve maden politikasını hayata geçirdiğimiz 2017 yılından bu yana devreye aldığımız 24.709 megawatt kurulu gücün %74'ü yani 18.309 megawattı yenilenebilir kaynaklar oluşturdu. 2019 yılında yayımlanan 11. Kalkınma Planı'nda yer alan 2023 yılı için elektrik üretiminde %38,8'lik yenilenebilir kaynaklardan payı hedeflemiştik. Hamdolsun uyguladığımız politikalar sayesinde 2019 ve 2020 yılında yenilenebilir enerjinin elektrik üretimindeki payı %42'nin üzerine çıktı ve 2023 hedefimize bugünden ulaşmış olduk. Bundan sonrası artık açık alan. Gidebileceğimiz son noktaya kadar ilerleyeceğiz. Önümüzdeki 2000 megawattı rüzgar ve 2500 megawattı güneş olmak üzere 4500 megawattlık yeni YEKA yarışmalarımızda söz konusu olacak. Orada da yine daha önce yaptığımız mini YEKA GES'teki süreci takip edeceğiz. Yarışmaya çıkacağımız sahalar belli bir büyüklükte olacak. Böylece daha fazla yatırımcıyı bu sürece dahil etmeyi hedefliyoruz. Öte yandan elektrik ve doğalgaz sektörlerimiz de yatırımlarını bütün hızıyla devam ettiriyor. Elektrik üretim, iletim ve dağıtım sektörümüz geçtiğimiz yıl 21,6 milyar liralık yatırım yaptı. Elektrik üretim sektörümüzün 2021 Ekim ayı itibariyle yaptığı yatırım ise 8,5 milyar liraya ulaştı.
Dağıtım sektörümüzde 2021-2025 döneminde ise, yani içinde bulunduğumuz yeni yatırım döneminde tam 78 milyar liralık bir yatırım gerçekleştirmeyi hedefliyoruz. İletim sektörümüzde ise 2021-2023 döneminde 20 milyar liralık bir yatırım yapacağız inşallah. Doğalgazda da yatırımlar elbette durmayacak. Doğalgaz dağıtım ve iletim sektörümüz geçtiğimiz yıl 5.7 milyar liralık yatırımlarla altyapımızı, modernizasyonu, rehabilitasyonu yaptı. Bir yandan da mevcut ağlarımızı genişletmeye devam etti. 2021-2025 döneminde doğalgaz dağıtım ve iletimine ise 56,6 milyar liralık daha yatırım yapmayı hedefliyoruz. Bu yatırımlar sayesinde bugün doğalgaz kullanan yerleşim yeri sayımız 609'a ulaştı. İnşallah bu sayı önümüzdeki günlerde katlanarak artmaya devam edecek. Değerli konuklar, Karadeniz doğalgazına da burada ayrı bir parantez açmak istiyorum. Bu yılın Temmuz ayında Türk Ali 2 kuyumuzun rezervuar 2 ve rezervuar 3 testlerini başarıyla tamamlamıştık. Karadeniz gazını ilk defa o gün orada yaktık. Bu haftada yine aynı kuyuda Türk Ali 2 kuyumuzun rezervuar 1 testinde günlük 650 bin metreküp gaz akışına ulaştık. Sakarya gaz sahasına ilişkin bütün mühendislik çalışmalarını da tamamlamış durumdayız. Öte yandan o projede kullanılacak yüksek nitelikli boruların siparişlerini verdik, imalatları başladı. Alanında uzman, yetkinliği üst seviyede olan bir şirketle birlikte inşallah bu süreci yürüteceğiz. 2022'nin baharında da suyun altına, Karadeniz'in derinliklerine boruları yerleştirerek ilk kaynağı yapacağız inşallah. Değerli konuklar, diğer yandan Sayın Cumhurbaşkanımız geçtiğimiz hafta 4. geminin alımını milletimize müjdeledi. 7. nesil bir gemi bu gemi. Dünyada sadece 5 tane var benzerinden. Artık bunlardan birisi de bizde inşallah. Gemimiz de inşallah önümüzdeki yılın bahar aylarında ülkemize doğru demir alacak.
Dördüncü gemimiz çift kule tasarımına sahip. Daha sert deniz şartlarında çalışabilecek kabiliyette. Yani yüksek basınçlı rezervuarlarda dahi daha emniyetli bir şekilde çalışabiliyor. Karadeniz gazında bütün hesabı kitabı 2023'e göre yaptık. Her şeyi bilimsel bir çerçevede ele alıyoruz. İnşallah hedefimize de ulaşacağız. Kıymetli konuklar, bizler enerjiyle ilgili her türlü konuya stratejik ve bilimsel bir gözle yaklaşırken görüyoruz ki buradan kendisine malzeme çıkarmayan birileri de var. İşleri güçleri PR olan, reklam olan güruha elbette bizim vereceğimiz cevap rakamlarla ve istatistiklerle olacak. Sabit saat uygulaması bir başka deyişle de kış saat uygulamasına başladığımız 2016 yılından bugüne kadar elde ettiğimiz toplam tasarruf miktarı 6,82 milyar kilowatt saat oldu. Bu tasarrufun parasal karşılığı ise yaklaşık 6 milyar lira. 26 Mart 2019'da, yani biz bu sürece 2016'da başlamıştık. 26 Mart 2019'da Avrupa Birliği, Avrupa Parlamentosu'nda gerçekleştirilen oylama ile ABD mevsimsel saat değişikliği uygulamasına son verilmesi önerisini kabul etti. O açıdan şimdi bugünlerde tekrar bu işleri gündeme getirmek isteyenler var. Lütfen herkes kendi işiyle meşgul olsun. Herkes kendi üzerine düşen vazifeyi yerine getirsin. İşleriyle gündeme gelemeyenlerin maalesef tek işi var. O da sağa sola sataşmak. Bizim böyle işlerle işimiz olmaz. Bizim işimiz memleket, gücümüz, insanımız diyoruz. Kıymetli konuklar, önümüzde yeni bir yol haritası var. Biraz önce değerli konuşmacılarımız da ifade etti, hem komisyon başkanımız hem EPDK başkanımız. Paris İklim Anlaşması ile birlikte enerji sektörümüz bir dönüşüm içerisine girecek. Bugüne kadar Avrupa Birliği raporlarına da olumlu olarak yansıyan pek çok adım attık. Enerji dönüşümünde Türkiye'nin mış gibi yapma lüksü yok. Birçok kişi enerji dönüşümü ile elektrik dönüşümünü de karıştırıyor. Enerji dönüşümünde eskisi gibi tüketimler olacak mı? Tüketimin dönüşmediği yerde enerji dönüşümü olmaz.
Bakanlık olarak planlarımızı yaptık. Temiz enerji devrimini yapabilecek güçteyiz. Bizim önce düşük maliyetli yenilenebilir enerji ve enerji verimliliğinin yaygınlaşması yeşil dönüşümün kilit anahtarlarından birisi olacak. Türkiye son dönemde inanılmaz bir verimlilik atılımı yaptı. Enerji verimliliğinde son 3 yılda 1.11 milyar dolarlık bir tasarruf elde ettik. Bizler her zaman doğru bildiğimiz yolda yürümeye devam edeceğiz. Cımbız siyaseti yapanlara inat, ülkemizin, milletimizin faydasına olacak her şey için elimizi taşın altına koymaktan da çekinmeyeceğiz. Bugünler turnusol kağıdı gibidir. İnsanın alacasının dışına döküldüğü zamanlardır. Türkiye bütün zorlukları hep birlikte el ele atlatacak güçtedir. Sözlerime burada son verirken 11. Türkiye Enerji Zirvesi'nin ülkemize, milletimize, sektörlerimize hayırlar getirmesini temenni ediyor. Organizasyonda emeği geçenleri tebrik ediyor. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Kalın sağlıcakla.
Sayın Bakanımıza konuşmalar için teşekkür ediyoruz. Efendim müsaadenizle sizi bir süre daha sahnede tutacağız. Zira açılış konuşmalarımız değerli misafirler tamamlandı. Bakan özel oturumuna geçeceğiz. Bu oturumun moderatörlüğünü Enerji Şirketler Grubu